Gers Consulting cevapsız kalmasını sunar.
Karadeniz Ekonomi Murat Gürsoy'la Cevapsız Kalmasın programından herkese merhabalar. Her hafta bu stüdyolarda ülkemizin ve bölgemizin kalkınması adına değerli sanayicilerimizi, iş insanlarını ve konunun uzmanlarını konuk etmeye devam ediyoruz. Tabii mevsim yine yeşillendi, fındık dalları ve ister istemez konu fındığa geliyor. Biz de istedik ki Düzce'nin başarılı borsa başkanı, Ticaret Borsası Başkanı Sayın Nurettin Karslıoğlu'yla hem yeni sezon hayırlı olsun diyelim başkanımıza, hem de Düzce son yıllarda fındıkla ön plana çıkmaya başladı. Her şeyi, bu Düzce ekonomisine dair her şeyi konuşalım istiyoruz. Sayın Başkanım merhabalar, nasılsınız?
Teşekkür ederim Murat Bey. Sağ olun.
Yeni sezon hayırlı uğurlu olsun, bereketli olsun.
Siz nasılsınız? Allah çok teşekkür ederim. Allah razı olsun herkese.
Evet başkanım, Düzce son yıllarda aslında Düzce deyince akla kerestenin merkezi gelirdi aslında. Ama son yıllarda Düzce deyince akla fındık geliyor. Fındık fiyatları da açıklandı. Düzce ekonomisini sizden bir dinleyelim, sonra sorularım olacak. Buyurun.
Şimdi Düzce ekonomisinde fındık artık önemli bir yer alıyor. Yani her yıl üretimde çoğalan bir il oldu. Şu an Türkiye genelinde fındıkta il sıralamasında 5. sıraya oturdu. Yani 100 bin ton civarında rekoltesi var Düzce ilinin. Onun için fındık yönünden çok önemli bir gelir kaynağı oldu Düzce ili. Fındık yönünden fındıkçı bir şehir oldu artık. Yani kerestecilik artık konuşulmuyor. Yani çok az konuşuluyor.
Evet, ben rakamlara baktım başkanım. Düzce borsasının tescil olarak ürün 250 ürün işlem görüyor ama işlemin %95'i fındık gibi. Doğru mudur?
Evet, evet.
Yani peki,
%95 gelirimiz.
evet. Peki başkanım, Düzce'de bu yıl baktığımız zaman fiyatlar açıklandı. Şu anda serbest piyasada fiyatlar kaç liradan devam işlem görüyor ve beklentiye cevap verildi mi? Nasıl tepkiler?
Şu an serbest piyasa 25 liradan işlem görmeye başladı. Tabii TMO alımlarını 1 Eylül'den sonra başlatacağını söyledi.
Evet.
TMO'nun biliyorsunuz Levant alım fiyatı 26,5 lira. Yani TMO alıma başlamadan Şu an onunla ilgili fiyatların daha ne kadar toparlayacağı yönünde çok yorum yapmak mümkün değil. Çünkü çok bol bir ürün var bu sene. Şu an serbest piyasanın 25 liraları da çok böyle çok düşük seviye sayılmıyor artık. Normal sayılıyor.
Evet. Evet.
Ama TMO'nun hareket nabzına göre bu yukarı seyredebilir. Hareket nabzına göre aşağıda seyredebilir. Yani tabii bu şeye bağlı, TMO ile büyük alıcıya bağlı biraz. Bu
Arz ve talebe göre.
iki dinamik çok belirleyici olacaktır yani.
Evet. Başkanım, baktığımız zaman Düzce nüfusu 395.676, ihracatta 321 milyon 013 bin dolar ihracatı var. İstanbul-Ankara arasında olması bir avantaj mı sizce? Düzce devamlı gelişiyor. Aslında Düzce lojistiğin merkezi gibi gözükse de aslında çok verimli ovaları var. Düzce ekonomisi için neler söylemek istersiniz?
Vallahi Düzce ekonomisiyle ilgili çok önemli gelişmeler son 10 yıldır katlediliyor.
Evet.
Yani Düzce'de 5 tane organize, hatta 6 tane organize sanayi kuruldu. Ve bunların hepsi doldu.
Çok güzel.
İlçelerle beraber konuşuyoruz tabii.
Evet.
Yani çok büyük firmalar geldi. Çok büyük İstanbul firmaları, Ankara firmaları, imalatçılar geldi Düzce'mize. Yani bu tabii Düzce'nin gelişmesine çok büyük bir kaynak sağlıyor. Hatta Düzce'ye yakında bir de gümrük açılacak diye biliyorum. Bizim şehrimiz Düzce dediğimiz zaman ben aslında Düzce'ye artık bundan sonra bir gram daha bir sanayi kitlesinin gelmesine taraf değilim.
Evet.
Şöyle ki bizim Düzce turizm şehri aslında. Ova tarımla öpüşen, yani çok verimli bir toprağı olan tarım şehri. Tarım ve turizm şehri. O organize sanayilerde yeteri kadar sanayi yatırımını bol aldı. Sanayi için artık daha uygun bir şehir değil bundan sonra. Çünkü çanak şeklinde bir yapıya mahsus Düzce. Hava kirliliğine hiç tahammül edecek gücü yok zaten. Yani Düzce biliyorsunuz Türkiye'nin hava kirliliği yönden ilk beşin içinde olan bir şehir.
Evet.
Onun için artık sanayi yatırımı doldu taştı yani Düzce'ye.
Doğru. Turizm ve tarımda büyüyelim istiyorsunuz artık değil mi başkanım?
Turizm ve tarımda, bacasız tarımda ilerlemesi gerekir diyorum. Çünkü tarım, bacasız tarıma, tarım sanayisine çok ihtiyacı olan bir şehir. Yani bir tarım ürünü, fındığın dışındaki tarım ürünleriyle ilgili de üretim çok mümkün ama satma garantisi olan bir potansiyel olmadığı için bu konuda sıkıntılar yaşanıyor. Yani diyelim işte bir ahududu ürettirsen burada 10-15 tane köyde yüzlerce üretici yaratabilirsin ama satma garantisi bulamıyorsun. Dolayısıyla vazgeçiyorlar. Yani onun için bir tarım sanayisi gereken ihtiyaç olan bir şehir.
Yani bu konuda inşallah beklentilerimiz var. İnşallah olacak diye düşünüyorum. Ama fındık başlı başına zaten çok gelişti, çok yükseldi, çok potansiyeli son 10 yılda çok yükselen bir şehir oldu. Aynı Samsun gibi, Bafra gibi diyebiliriz.
Evet.
Yani çok ilerleyen bir şehir oldu.
Evet.
Yani bunu da şu an fındıkla ilgili sormak istediğiniz bir konular varsa onları cevaplandırabilirim.
Tabii başkanım, şimdi fındıkla alakalı sormak istediğim soru şu. Lisanslı depoculuk geçmişte başlamıştı, başarısız oldu. Onun da sebepleri var. Siz de bu Düzce Borsası olarak bir laboratuvar da kurdunuz. Laboratuvar çalışmaları nasıl gidiyor? Ve fındıkla alakalı lisanslı depoculuk konusunda düşünceleriniz nelerdir?
Şimdi biliyorsunuz Tarım Bakanlığı ile Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği bir TÜRSİP diye bir şirket kurdu, 100 milyon sermayeli.
Doğru.
Ama bu şirketin altyapıları, lisanslı depoları falan kurulmadı. Bunların çalışmalarını ve kurulmasını bekliyoruz. Kurulduğu zaman ilgili fındık bölgelerinde de lisanslı depocular ister istemez fındıkla ilgili de oluşacaktır. Yani bu artık zamanıyla ilgili bir şey söyleyemiyorum. Geçmişte kurulup da denenip Ünye ile Düzce'yi pilot bölge seçilip de fındıkta lisans depoculuk denendiği zaman Düzce ilinde bu denenmeden kapandı. LİDAŞ'lara diyor işte kirayı çok veriyor ve benzeri sorunlar var diye. Onun için denenmeden kapandı. Halk zaten müstahsil kesimi zaten onu hiç öğrenmedi ne olduğunu. Lisanslı depoculuk bir çok önemli bir ihtiyaç olduğunu düşünüyorum. Muhakkak hayata geçirilmelidir diye düşünüyorum.
Evet.
İnşallah geçecektir diye temenni ediyorum.
Peki başkanım, Düzce'de arazilerin yüzde kaçı fındıkla dikim alanı mevcut şu anda? Baktığımız zaman ovalarda.
Şimdi mesela
Evet.
ilçe ilçe değişiyor. Ben size çok detaylı tam bilgi veremem ama iki tane örnek vermek istiyorum.
Yüzde olarak evet.
Düzce ilinin genelinde %50'si tarım arazisi ve lakin Akçakoca ilçesinin %98'i fındık.
Fındık. Evet.
Bak, genellemede %50 fındık ama Akçakoca ilçesinde 98 fındık.
Yüzde %98 fındık. Peki başkanım, verim ve kalite son dönemde çok ön plana çıktı.
Evet.
Mesela bizim bu Doğu Karadeniz'de verim ve kaliteyi 80-90 kilodan 250-300 kilolara çıkarmak için çalışmalar var. Düzce'de verim ve kalite dönümde ne kadar ve ne kadara çıkarmayı hedefliyorsunuz?
Yani burada şimdi dağ köyleri aynı Karadeniz'e yakın.
Evet.
Yani işte 100 civarlarında, 100 ile 150 arasında ama ovalarda 200, 250, 300'e kadar gidiyor tabii.
Yani peki Batı Karadeniz'in bu sene rekoltesi nedir başkanım toplamda?
Yani 300 bin ton minimum diyoruz, 300 binin üstünde.
300 bin tonun üzerinde bir rekolte var. Peki bu verim ve kaliteyi artırma konusunda sizin düşünceniz nedir? Avrupa'da bu 350, 400, 450 kilolarda.
Yani bunu verim ve kaliteyi çiftçi zaten yükseltmek için mücadele veriyor ama dağ köylerinde çok fazla yapabilecekleri bir şey yok.
Evet.
Ovalarda zaten ister istemez ürün çok oluyor bazen. Bir de mesela dağ köylerinde cinslere göre kara fındık, sarı fındık, mincani, kara bilmem ne fındıklar çok fazla verim yapmıyor. Bir yıl oluyor, bir yıl olmuyor. Bizim bölge Karadeniz gibi çakıldak ağırlıklı değil. Bizim çakıldak bizim batı bölgesinde %35 civarlarında.
Doğru.
Yani onun için çiftçi elinden geleni yapmaya çalışıyor. Ama çok daha fazla bir yol kat edeceğini zannetmiyorum yani.
Evet. Evet. Peki başkanım, 2012'de olsun, 2019'da yanılmıyorsam, 2012'de 300 bin ton iç fındık ihracatı rekor bir ihracat oldu. 2020 ve 20 sezonunda da 343 bin ton rekor bir ihracat oldu iç fındık olarak. Siz bu yıl yeni bir rekora imza atarız düşüncesi var sektör paydaşlarından. Siz bu yıl 343 bin ton ihracatı geçeceğimizi düşünüyor musunuz iç fındık olarak?
Valla bu yıl ben yine yaklaşık 2,5 milyara yakın bir ihracat geliri olacağını düşünüyorum. Onu da tam olarak
Rekolteye göre yani 343 bin tonu geçer miyiz? 350 falan olur mu?
yani aynı ayarlarda olması gerekir. 350 bin ton olabilir diye düşünüyorum yani.
350 bin ton olabilir. Başkanım uzun yıllardır başarılı bir başkanlık yürütüyorsunuz Düzce Ticaret Borsası'nda. Peki neler yapıyorsunuz? Borsa olarak tarihinize baktığım zaman çok önemli 250 ürün işlem görüyor kotasında. Laboratuvar da var. Neler söylemek istersiniz Düzce Borsası olarak? Son bölümde de bunları konuşalım.
Vallahi şimdi laboratuvarla ilgili bir kelime etmek istiyorum. Laboratuvarla ilgili şimdi şöyle bir sıkıntımız var.
Evet.
Biz laboratuvarımızın çok daha yükseleceğini, özellikle fındıktan gelir elde ettiğimiz için alfa toksit bakıyorduk. Bizim laboratuvarımız zaten alfa toksit üzerine
Evet.
akredite edilmiş bir laboratuvar ve borsa neyse. Şimdi bu Mayıs ayında biliyorsunuz şey kalktı, alfa toksit mecburiyeti kalktı birçok ülkede.
Doğru.
Alıcı isterse toksit raporu yaptırıyor, istemezse yaptırmıyor. Dolayısıyla Büyük bir şey oldu şimdi. Bu laboratuvar işlerinde müşteri kaybı oldu.
Kuruluş amacı.
Yani %50'nin üstünde bir kayıp var şu an.
Evet.
Yani devamını da bakıp göreceğiz. Yani eğer bütün ihracatçı ihracatında aflatoksin kontrolü yaptırmadan yüklemelere devam ederse fındıkla ilgili yapılan laboratuvarlar kapanmak zorunda kalacaktır ileride yani.
Böyle bir tehlike de var. Peki başkanım,
Yani şu
Düzce Borsası olarak kaç üyeniz var?
yani bizim 400 tane üyemiz var. Bizim laboratuvarımızın en büyük müşterisi diyelim işte Ferrero firması.
Evet.
Ferrero firması kendi sattığı firmalarına aflatoksin şeyi yaptırmadan gönderdiği zaman bizim için <laughs> en büyük müşteri kaybımız oradan olmuş oluyor zaten.
Tabii bu da dediğiniz gibi bu laboratuvarların kuruluş amacı aflatoksin kontrolü içindi. Bu da tabii önemli bir kayıp olarak gözüküyor. Bir de izleyici sorumuz var.
Avrupa Birliği açısından bunun mecburiyetini kaldırttırdığı bir takım şeyler, etkenler.
Etken.
Artık kimler en çok kimin menfaati varsa o kaldırdığı bariz belli oluyor. Onun için yapacak da bir şey yok. Yani fındıkla ilgili o kapanmak zorunda kalacaktır yani.
Halbuki geçmişte de yani aflatoksin kontrolü çok önemliydi. Geçmişte Avrupa'dan aflatoksin nedeniyle birçok tırlar geri dönmüştü. O yüzden bu laboratuvarların önemi çok büyüktü ama gerçekten ben de şaşırdım yani bu konudaki gelişmeye.
Şimdi tekrar ürünlerde problem olursa, aflatoksin problemi tekrar yükselirse, yarın bir gün alım şikayetleri başlarsa Avrupa Birliği tekrar koyabilir tabii.
Evet. Evet.
Ama şu an isteğe bağlı bir vaziyete getirdiler. Yani onu da artık öyle yaptırdı bazı kuruluşlar, bilemiyorum artık.
Yani en çok kimlerin menfaati varsa onlar yaptırdı diyorsunuz. Peki, evet.
Belli zaten yani, evet.
Peki başkanım, şimdi burada bir izleyici sorumuz da var. Şimdi mesela leblebi Denizli'nindir normalde ama Çorum sahiplendi gözüküyor. Sizin orada da Balkabağı'nda Düzce'nin mi Sakarya'nın mı diyor. Restoran menülerinde son zamanlarında balkabaklı ürünler var. Başkanımız bu konuda ne söyler? Balkabağı Düzce'nin mi Sakarya'nın mı? Bu konuda olayın boyutunu sizden dinleyelim.
Vallahi bu konu tartışılır. <laughs> Şu an tartışılır. Her iki tarafta sahip çıkıyor.
Evet.
Şu an Balkabağı'na Sakarya kadar Düzce'de hakim.
Evet.
Onun için yani çok böyle birbirine çok ağır basamazlar. İkisinin de ürünü çok kuvvetli bu konuda.
Bu konuda çok yok. Başkanım çok biliyorum fındık sezonu bu yoğunluğun içerisinde bize zaman ayırdınız. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Bereketli bir sezon diliyorum. Son sözlerinizi alarak beraber programı kapatalım. Buyurun.
Çok teşekkür ediyorum. Ben de size tüm fındık camiasına hayırlı olsun yeni bir sezon diyorum. Herkese teşekkür ediyorum. Hayırlara vesile olsun diyorum. Sağ olun.
Sağ olun başkanım. Karadeniz'den Karadeniz Ekonomi olarak selamlıyoruz sizi.
Hayırlı Sağ olun.
Sağ olun başkanım. Evet sevgili izleyiciler, Murat Gürsoy'la Karadeniz Ekonomi Programı'nın sonuna geldik. Bir başka programda yeni bir konukla görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyorum.
Gers Consulting cevapsız kalmasını sunar.